Vay.
Ha? Dur, başımızı belaya sokacaksın.
Bak, ben Demacia'nın kudreti Garen Krangard'ım. Bu canavarın işi bitti.
Ah, yanlış tarafa dönüyorsun. Hı. Bana bak canavar. Fiora Laurent'a asla karşı çıkamazsın. O hareketleri nasıl yapıyor ya?
Şöhret bizim olacaktı ya.
<laughs> Hiç fena değil. Ama gardına dikkat etmen lazım. Öncülere katılmaya hazırlar mı, ne dersin?
Yani havalı hareketleri bildikleri kesin. Ama şöhret peşinde koşmak yetmez. Şöhret bozgunlarda yanınızda olacak mı? Şöhret başınız beladayken elinizden tutacak mı? Gerçek bir Demasyalı mükemmellik peşindedir. Böylece ölümün vahşi pençeleriyle karşılaşınca tereddüt etmez.
Fiora.
Masal mı anlatsaydım yani?
Çalışmaya devam.
Freljord'da cümlemiz aynı aileden geliriz. Her aile gibi biz de kavga ederiz.
Devam et. Diğerlerine yetiş. Biz bunları tutarız.
Kuzen, gitmemiz lazım.
Yürüyemiyorum. Dur! Ona iyi bak.
Hadi ufaklık. Freljord'da kavgalar bizi paramparça eder. Ama biz yola hep devam ederiz. Bir aile olarak.
Gölge adaların hakikatini bilen azdır. Oraya gitmeye cüret edenlerse daha az.
Belki de hazır değilsin.
Kara sis her yıl daha da açıklara doğru yayılıyor. Buna müsaade edemem.
Baban da böyle demişti.
Totemleri tekrar yakıp hemen dönerim. Bunu yapmam lazım. Onun için.
Hadi.
Kim o? Baba? Baba!
Zavallı kayıp ruhlar. Hep böyle döne dolaşa. Adaların hakikati işte budur. Umut ölümlüleri buraya getirir ve biz her zaman bekleriz.
Benim adıma onları püskürtün! Bu iş bitti. Şehri ele geçirdik. Tacını teslim et. Artık kan dökülmesin.
Tacı doğuştan hak ettim ben. Kraliyet soyundan geldiğim için benimdir. Tıpkı bu topraklar ve tebaam gibi.
Artık teban yok. Onlar Noxus vatandaşı oldular. Kralların sonunu kutlayın. Noxus özgürlük ve servet sunuyor. Yeter ki alacak kadar güçlü olun.
Tacım. Bir köle tarafından getirildi. Ona dokunmaya veya huzuruma çıkmaya cüret eden bir köle. <laughs> Görüyor musun Noxuslu? İlahlar tacımı geri verdi. Kan dökülmesin ha? Hayır. Burası ya krallığım ya da herkese mezar olur. Göster onlara kızım. Kralın için öl. Çabuk!
Hayır.
Küstah velet!
Krallar eşyalarının ve hak etmedikleri unvanlarının önünde eğilmeni istiyor. Noxus kalkmanı istiyor ki herkesin paylaşacağı bir şanla şekillen.
Ne yalan söyleyeyim, hakikaten etkileyici.
Kesinlikle profesör. Ama ne işe yarar bu?
İş mi? Hextech çekirdeği dediğin kuadrenyum güç hücresinden bile daha fazla enerji üretir. Yapabileceklerinin sınırı yok. Görmek ister misin?
Hem de nasıl?
Yarın Piltover'lılar geleceğe şahit olacak.
Kandırdım.
Oh, amanın.
Kandırdım.
Eyvah, kim yaptı bunu?
Endişelenmeyin profesör. Ben geri alırım.
Dikkat et lütfen.
Hoppala! Ha? Ne şekersin sen? Peki ya enerjiyi transfer etsem?
Beni yaptığın için sağ ol Jinx.
Ne demek can canlı amcacığım? O zaman biraz heyecan yapalım. Patlayacak.
Ah be.
Ne? Vay. Bunu yeniden yönlendirsem belki daha fazla itiş gücünü... Yani budur herhalde. <laughs> Hadi bakalım. Olayı neymiş görelim.
Ah. Ah. Üzgünüm Profesör Heimerdinger. Geri almayı başaramadım.
Sorun değil evladım. Fakat bu hiç beklenmeyen bir sonuç oldu. Oo! Çok zekice bir tasarım. Elektromanyetik bobinlere ayar çekersek...
Yeterli enerjiyi ortaya...
Bayanlar, baylar, karşınızda... Mucitliğin gücü!
Bir yabancı bu diyarın dengesini bozunca ne olur?
Bu da bilmecelerinden biri mi ihtiyar?
Bir sınav diyelim.
Ha? Bir Noxuslu. Muhafız ağaçları kesmemelisin. Ona bir ders vereceğim.
Çeliğinle mi?
Daha çocuksun.
Geri çekil.
Çok şirin.
Dur, ne oluyor?
Gördüğümü gör.
Vay.
Çocuk mabedin koruyucusunu uyandırdı. Yaratık ormanın öfkesiyle dolu. Akali, hayır! Denge yeniden sağlanmalı.
Kuralları esnetemez miyiz? O daha çocuk. Yardım edin. Hadi hadi. Üzgünüm çocuk. Bu şey kelleni istiyor. Takas. Göm şunu. Ne? Tohum. Ek onu. Hemen. Diyeten geçti. İşe yara artık. Bu diyara zarar verirsen o da sana zarar verir.
Senji Tişi Shojin.
Seems like I'm the one holding all the cards now.
Well played, Captain. You finally landed me.
<laughs> Don't flatter yourself. I'm after a bigger fish. Your partner.
<laughs> Now, Graves is too smart to walk into a trap. If you think he'd be stupid enough to bash down the door.
Let 'em go and nobody gets hurt.
Damn it.
Dumb luck is a gift of his.
<laughs> Oh, is it? No, you don't.
I got you, brother.
Much obliged.
Huh?
My turn.
All right, Missy Fortune. Nice and easy.
Don't make any more trouble.
Okay, you win. So who gets to collect my bounty?
Well, by arrangement, we always split 50-50.
Now, hold up, 70-30.
What are you talking about?
About the time, I'm pretty sure I just saved you again, which means I get the bigger cut.
Well, I had it perfectly under control until you came barging in.
You were upside down like a piece of meat.
Call that
Get your elbow out of my mouth.
That is not my elbow.
Stop moving.
You are a very large man.
Shh. What was that?
As promised, two for the price of one.
Excellent. Your quartermaster.
Oh, thanks, Captain.
You're lucky I like you.
These two will make a worthy sacrifice to the beasts below. Prepare yourselves for 1,000 years of suffering.
Hold on a second.
Did you say 1,000 years?
We can talk this out, right?
How does that even work?
Miss You know, we
Some kind of time travel? I got 20 years max.
Not with this guy.
What are you talking about?
Don't worry, this isn't your last hand. Let's go before this gets ugly.
Looks like the tides of Bilgewater have shifted again, my friend.
Woo-hoo! Let's get out of here!
So long, Sea Witch!
My sacrifice.
Find someone else to feed your monster.
Stop them.
You gotta catch us first, you slimy fish.
No.
<sighs> Just another beautiful day in Bilgewater.
It really is.
Mahkum kaçmış.
Solariler birazdan gelir.
Lunariler çoktan gelmiş. Bunu hatırlıyorum. Suyun yüzünde bir hayaldi. Ay güneşi örttüğünde özgürlük yolumuz aydınlanacak. Ejder tüneyinde.
Bizi ayıramayacaklar. Ne olursa olsun.
Vakit çok yakın.
Yol görünmüyor. Ne yapacağız?
İnanacağız.
İşte orada. O da mı? Hain.
Hayır.
Layla!
Ah, gece ve gündüz aynı çemberin. Ah,
İki yarısı.
bak gördün mü? Orada. Yolumuz.
İnanacağız.
Abone olmayı unutmayın, teşekkür ederiz.